değil. Halbuki o patronu yaratan Tanrı'ya ihtiyacının olduğunu düşünse, bilse, işte o zaman Tanrı onun hayatını çok daha güzel bereketleyecek. Ama yok, yok, yok. Adamın Tanrı'ya ihtiyacı yok. İşi buldu ya, ne yapsın Tanrı'yı? Evet. Ne kiliseyi hatırlıyor, ne kendisi için dua edenleri hatırlıyor, ne efendime söyleyeyim ee, şey pastörü hatırlıyor. Kimseyi hatırlamıyor adam. İşi çok adamın, işi. İşe girdi ya, iş güç ya, zaten uzun zamandır da çalışmıyorduk. İşte efendim daldık işe artık, sorma gitsin işte. Hayat meşakkesi ya. Ya biliyorsunuz bir de real hayat var. Ne oldu? Dua ederken real o zaman şey değil, hayal değildi bu hayat. Dua et derken hayal için mi dua et diyordun sen bize? Diyordun ki o zaman dua et değil mi? Evet. Demek istediğimiz o ki arkadaşlar, siz Tanrı'yı yaşamınızda uyutmayın, uyutmayın. Eğer siz Tanrı'yı yaşamınızda uyutursanız, işte sizin hayatınız da öyle uyuyacak o gemi, şey, teknedekiler gibi. Öyle uyuyacaksınız. Ondan sonra başınıza her türlü felaket geldiğinde koştur koştur kiliseye geleceksiniz. Koştur koştur pastörü arayacaksınız. Telefonlar susmayacak. Efendim böyle oldu, şöyle oldu, şu oldu, bu oldu, bilmem ne oldu vesaire vesaire vesaire. Hasta. Hastalık var. Hasta ya vatandaş. Akşama kadar dua istiyorlar. Ama bu hastamız var, dua edin, şu hastamız var, dua. Ediyorsun, ediyorsunuz, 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 dua. Evet ediyorsunuz. Her dua eden insan, kimisi internet üzerinden dua ediyor, oraya ses atıyor, ediyor. Kimisi de benim gibi yürek şeyden dua ediyor. Yani oraya atmadan dua ediyor. Ben mesela genel olarak dua isteklerini görüyorum orada. Ama ben dua isteklerine kendim iç dünyamda dua, dua ediyorum. Eşim bilir beni. Yani ben kendim dua ediyorum. Ben o duayı çok insana göndermemişimdir. Yani sesli dua göndermiyorum. Ama ben kendim dua ediyorum. Sonra bakıyorum o insan ortadan kaybolup gidiyor değil mi? Kaybolup gidiyor. Soruyorum iyileşmiş ama kaybolmuş. Niye? Tanrı'ya artık ihtiyacı yok vatandaşın. İyileşti yani. Tanrı lazım değil ona artık. Bir daha hasta olduğunda Tanrı'yı hatırlar, sonra yine uyandırır Petrus gibi aynı. Kalk kalk Tanrım kalk kalk, ben tekrar hastalandım kalk. Niye diğer zamanlar İsa demedi mi ben dünyanın sonuna kadar seninle birlikteyim diye? E, e burada demiyor mu? Ben uyuklamam diyor bak. Tanrı uyuklamaz. Peki o zaman sen niye İsa'yı yanından ayırıyorsun? Neden bırakıp böyle şey yapıyorsun ki onu hayatında uyutuyorsun? Sonra illaki başına bir felaket geldiğinde mi onu hatırlamaz? Normal zamanında, mutlu zamanında da Tanrı'yla birlikte olsan olmuyor mu? Olmuyor işte. Olmuyor. O yüzden de başımızdan hiç kötü işler eksik olmuyor. Sebebi bu. Tanrı hayatınızda uyuyor, uyuyor. Sebebi bu. Anladınız mı? Sebebi bu. Evet, bu yüzden de diyorum ki arkadaşlar bizler Bazen Tanrı'dan, Tanrı'nın istemediği işte yani Tanrı'dan kaçıyoruz. Tanrı'dan kaçtığımız zamanlar da olmuş. Bu Tanrı'dan kaçtığımız zamanlarda ne yapıyoruz? Tanrı'ya ait olmayan yerlere gidiyoruz. Çünkü Tanrı'dan kaçınca adam nereye gider? Adam kiliseye geliyordu. Her şey güzeldi, iyiydi. Ama sonra ne yaptı bu adam? Kiliseden, kiliseye gelmiyor. Peki kiliseye gelmeyen adam sizce nereye gider? Nereye gider? Ben söyleyeyim mi size nereye gider? Hiç kiliseyle alakası olmayan insanların yanına gider. Peki kiliseyle alakası olmayan insanların yanına gidince ne olur? Yani dünyavi işler olur. Dünyadaki yaşanan olaylar olur. Peki orada başına bir kötülük, bir felaket gelse ne olur? Ne olur? Ne olur biliyor musunuz? Oradaki insanlar seni suçlamaya başlar. Ya derler geldin bizim aramıza girdin, senin yüzünden bizim de her işimiz ters gitmeye başladı. Bir uğursuzluk geldi bize. Seni bir uğursuz gibi görürler. Neden? Çünkü sen onların yanında değildin. Sen zaten başka bir yere aittin ve sen geldin sonra onların arasına girdin. Orada da başına felaketler gelecek. İşte burada ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Ne yapmak gerekiyor? Yani Tanrı'dan kaçmamak gerekiyor. Tanrı'yı dinlemek gerekiyor, değil mi? Tanrı'nın sözünü dinlerseniz, eğer Tanrı'dan kaçmazsanız işte o zaman başınıza bir takım kötü olaylar gelmez. Şimdi ben size başka bir yer okuyacağım. Bir de oraya bakalım. Bakalım orada ne diyor. Evet. Yunus kitabının birinci bölümünü okuyoruz arkadaşlar. Yunus kitabının birinci bölümü. Bakın. Ne demiştim? Zaten yazdırmıştım bunu size, değil mi? Yunus bir, birinci bölüm. Rab bir gün Amita oğlu Yunus da kalk Nineveh o büyük kente git dedi. Git ve halkı uyar diye seslendi. Çünkü kötülükleri önüme kadar yükseldi. Evet. Ne var ki Yunus Rabbin huzurunda